Bak, vize için gerekenler burada yazıyor.
Affedersin.
Tamam bak.
Efendim Necla.
Demin sormayı unuttum. Nazmi'den ne haber?
Bir haber yok daha.
Aramadı mı hala?
Yok. Aman aramasın zaten. Zırt pırt telefon, çok dikkat çekiyorum.
Kaç kere konuştuk ki canım, sen de.
Olmuyor işte ilk günden.
İyi tamam, kapatıyorum o zaman. Ararsa haberim olsun, çaktırmadan ara.
Oldu hadi.
Tamam.
Cem orada karşılaştığınızı söyleyince nasıl sevindim anlatamam. Nereden nereye? Bak yine buldunuz birbirinizi.
İyi oldu gerçekten. Nöbetlerimizin olmadığı hafta sonları görüşüyoruz hep.
Görevle mi geldin İstanbul'a?
Yok. İzne çıktım öyle. Gezmek için geldim yani.
Cem de fırsattan istifade bir sürü şey yüklemiş çocuğa.
İyi de yapmış. Onları getirmek için gelmese göremeyecektik yüzünü.
Olur mu Kemal amca? Uğrayacaktım yine.
Buyurun.
Önce doktor bey.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Nasıl gurur duyuyoruz bak. Ufacıktınız, büyüdünüz, meslek sahibi oldunuz.
Sıra evlilikte artık değil mi Nazmi?
Eh, vaktidir.
Bilemiyorum valla. Ben Cem kadar şanslı değilim bu konuda.
Aman oğlum. Onun şansına gıpta etme sakın. Aman.
Tanıştım eşiyle. Çok cici, çok da mutlular.
Onlar mutlu da biz değiliz.
Suzan.
Ne var canım? Nazmi yabancı mı? Cem evlilik konusunda çok üzdü bizi Nazmi, çok. Hiç tasvip etmediğimiz bir iş yaptı. Bütün karşı çıkmamıza rağmen sözümüzü geçiremedik. Rest çekti bize, gitti evlendi.
Niye karşı çıktınız? Sevmediniz mi gelini?
Denk değiller bir kere oğlum. Hiç bize uygun bir aile değil. Çok karışık. Sevimsiz durumlar var ortada.
Suzan lütfen. Bu saatten sonra konuşulacak şey değil bunlar.
Hiç konuşulacak şeyler değil ama neyse. Güle güle yavrum, gitmeden yine gel.
İnşallah.
Annenlere çok selam söyle.
Baş üstüne. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.
Nazmiciğim, Cem'le ilgili konuştuklarımız aramızda kalacak değil mi?
Tabii.
Güle güle yavrum.
Konuşmadan duramıyorsun, sonra da pişman oluyorsun.
Cem iyi bir evlilik mi yaptı yani? Bizi üzmedi mi? Nazmi yabancı değil, içimi döktüm. Ne yapayım?
İyi, rahatladın mı?
Hayır.
Bölgenin koduna giriyorum. Otel listesi çıkıyor.
Doğru.
Oteli seçiyorum.
Evet, çok güzel. Tamam.
Susmadı telefon, pardon ya. Bir saniye.
Peki.
Alo.
Leyla merhaba.
Merhaba.
Uygun musun?
Ama konuş konuş.
Görüşebilecek miyiz?
Tabii.
Ne zaman peki? Çıkışta mı?
Daha iyi olmaz mı?
Evet, daha iyi olur. Rahat konuşamıyorsun belli. Telgraf çeker gibi konuşuyorsun ama. <laughs> Adresi verebilecek misin?
Kısıklı Caddesi.
Bir saniye. Yazıyorum. Hı hı. Hı hı. Altunizade'de mi? Anladım. Bulurum.
6'da işim bitiyor. Değil mi 6'da?
Hı hı.
Oldu. Kapıda beklerim seni. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Pardon tekrar. Afyon'dan bir arkadaşım geldi de göremedim daha.
Ha, yanakların kızardı. İyi bir arkadaş bu canım, belli.
<laughs> İlk defa çıkacağız.
Oo, hadi hayırlısı.
<laughs> Tam da gününe geldi. Bugün benim için güzel başlangıçlar oluyor.
Ne güzel işte.
Pek alışık değilim de. Neyse. Oteli seçiyorum. Sonra kategori belirliyorum.
Hı hı.
Ben bir saçıma bakayım.
Güzelsin güzelsin.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şu turun masraf kapanışı yapılmamış daha.
Yaparım hemen, pardon.
Tamam. Nasıl gitti?
İyi, güzel.
Hadi bakalım.
İstersen kalayım. Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Yok yok. Oya'yla 8'e kadar buradayız zaten. Her gün iki kişi 2 saat geç gelir geç gider. Sen de işi öğrenince sana da nöbet yazacağız.
Tamam. Yarın görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Anlatacaksın bak ama karışmam.
Tamam. Hadi bay bay.
Nasıldı ilk gün?
Güzel.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İş arkadaşlarım.
Tahmin ettim. Gel. Araba burada. Hadi. Ne yapalım?
Bilmem. Bir yerde oturalım biraz istersen.
Yemek yiyelim diyorum ben. Uzun uzun konuşuruz hem.
Olur. Ama önce bir evi arayayım ben.
Tamam.
Heh, Ali Rıza arıyor.
Hah, bulmuş işte bak. Boşuna telaş ettin.
Ali Rıza?
Anneciğim, benim Leyla.
Aa Leyla, ne oldu kızım?
Bir şey yok. Şey diyecektim. Bir arkadaşım geldi Afyon'dan.
Aa, doktor mu?
Evet. İzin verirseniz bir yemek yiyeceğiz. Sonra bırakacak beni eve.
Ay Allah'ım, seni görmeye mi gelmiş? Hadi inşallah ya Rabbi.
Babama sen söyler misin? Oralardaysa ver ben söyleyeyim.
Aa, yok baban, abinin yanına gitti.
Nereye?
Neyse ben gelince söylerim, idare ederim.
Peki anneciğim. Görüşürüz. Yok, geç kalmayız. Tamam canım, hoşça kal. Tamamdır.
Ay galiba oluyor Nehir. Doktor çocuk Leyla'yı görmeye gelmiş.
Hadi hayırlısı.
<laughs> Yemek yiyeceklermiş.
Ali Rıza Bey ne diyecek bu işe?
Ama ne diyecek? İsterse itiraz etsin buna. Ay keşke olsa keşke.
Hayırlısını iste.
Hayırlısı ya Rabbim.
İçmek için ne alırdınız?
İçer miyiz?
Yok, ben kola rica edeyim. İlaç alıyorum şimdi.
Ben bir kadeh alayım.
Hı hı.
Antibiyotik mi alıyorsun?
Yok. Antidepresanlar. Bir süre tedavi gördüm ben. Yani şeyden sonra.
Eşinden ayrıldıktan sonra mı?
Evet.
Anladım. Niye ayrıldınız? Bu konu seni hala üzüyorsa konuşmayalım. Ama seni tanımak istiyorum Leyla. Her şeyi bilmek istiyorum. Tabii her şeyi bu gece anlatmak zorunda değilsin. Yavaş yavaş.
Onun hayatında başka biri olduğunu öğrendim.